Yeni bir bölümden herkese merhabalar. <laughs> Şu an en çok sevdiğimiz yerlerden birindeyiz. Kaş'tayız. Geçen sene Likya yolunu yürürken buradan geçmiştik. Burada bazı güzel yerlerde konaklamıştık. Bu sene de karavanla gelip burada vakit geçirme fırsatını yakaladık açıkçası. Kaş'ta karavanla kalmak biraz zor olabiliyor. Neden? Çünkü Kaş'ı bilirseniz birazcık yokuşları olan bir yer. Dar sokakları var. Karavanımı nereye park etsem, kampinge de girmesem diye düşünüyorsanız size çok güzel lokasyonlar vereceğiz bu bölümde. Biz şu anda Çukurbağ Yarımadası'nda İnceboğaz olarak bilinen bir noktadayız. Burası nasıl bir lokasyon? Bir yol geçiyor. Yolun sağ ve sol tarafı plaj. Şu anda bulunduğum plaj kapalı koya bakıyor. Hemen arkamızda marina manzarası var. Diğer tarafta ise açık denize bakan ve Meis manzarasına sahip olan başka bir plaj daha var. Bu yolu tamamladığınız zaman halk plajına ya da Hidayet Koyu'na ulaşabiliyorsunuz. Burada su yok, elektrik yok ama çöp konteynerleri koymuşlar. Daha önceden bir işletme varmış ama belediye kararıyla yıkılmış. Gerçekten muhteşem bir doğası olan bir yerdeyiz. Burayı keyifle uzun uzun gezip size anlatmak istiyoruz. Neredeyiz?
Neredeyiz?
Antik Tiyatro. Kaş Antik Tiyatro'dayız. Burasıyla alakalı daha önce çok güzel bir video çektik. İzlemek isteyenler için şurada ya da şurada Tunç bir yerlere link bırakacak.
Hazır merkezdeyiz. Dedik gibi saçı sakalı toplatalım.
Bayağı uzadı sakallar.
Evet. Baksana.
<laughs> Pala bıyıklı Tunç.
En sonunda derdimi anlayan birine denk geldim ben.
Bu spreyden biz de alalım. Bak ne güzel şekil veriyor.
Su ya. <laughs>
Su. <laughs>
Küçüldüm.
Gençleştin.
Evet. 5 yaş.
<laughs> Abartma. <laughs> Bir iki neyse de.
<laughs> Yok, benim için fark etmez ya, sıcak soğuk nelerle yıkanıyorum yolda bir bilsem. Doğrudur.
Görüyorsunuz ki çeşme başına indim. Ama var ya, su böyle ip gibi akıyor. İp gibi. Çeşmeye indim, bir yakışıklı beklerim. <laughs> Aha yakışıklım geldi. Aman yarabbi. Saçı sakalı da güzel olmuş. Tıraşlı falan. Çeşmenin başına dırırırın varmaz olaydım. Dırırırın. Bunlar dolar mı be ya?
Dolar ya. <laughs> Zamanımız bol nasıl olsa.
Ah ah, suya para vermiyoruz da suyu çok bekliyoruz. Böyle akıyor akıyor. Ne yazmış burada bak. Mehmet neredesin? Bul beni. Mehmet bulduk seni, neredesin? <laughs> Kaçma, kaçma gel buraya, kaçma gel buraya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Hop. Justin, seni seven insanlar varmış biliyor musun? Seni seviyorlarmış. Seni seviyorlarmış seni. Seni seviyorlarmış. Ben de seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Bunun nesini seviyorsunuz ya? Bunun nesini seviyoruz ya? Hepsini. Aa, köpek beni ısırdı. Aa, parçalandı. Ellerim kollarım. Aa. Acıdı. Öper misin? Ya yerim. Yerim. Bu bulaşıklar var. Bunları ben yıkayacağım. Suyumuz bitmişti. Bulaşıklar böylece kalmıştı.
Lütfen idareli kullan suyu, olur mu? Bak ne kadar 5 litrelik pet yarım saatte doluyor lütfen.
Benim kadar küçücük, idareli, minimal hayatı seven bir kız ne kadar su harcayabilir? Ne kadar? Bulaşık yıkamayı henüz öğrenemedim ya. Çok saklıyorum. Haklı. Eskiden anneannelerimiz, babaannelerimiz böyle çeşme başında çamaşırını yıkarmış, bulaşığını yıkarmış. Ben de şimdi bulaşıkları <laughs> yıkayacağım.
Çok soğuk ya. Kar soğuğu var, kar. <laughs> Kar soğuğu var deyip şöyle yedim.
<laughs>
<laughs> Ama gerçekten soğuk bak. Ellerim kıpkırmızı oldu. Şeyi yıkadım.
Ay, benim gibi mont giysene.
<laughs> Hortumumuzun şeyini yıkadım. Neydi lan o?
Hunisi.
Huniyi yıkadım. Kafama taktım.
Ha, tamam.
Yıkadım onu.
Geldik evimize. Ne güzel 2-3 gün kaldığımız yerler evimiz diyoruz hemen.
Evet.
Burası senin evin mi şimdi?
Her yer benim.
Evimizin ön bahçesi. Şimdi size çok güzel bir kahve tarifi vereceğim. Önce portakalın böyle içini uyuşturuyoruz. Ardından bir kaşık Türk kahvesi, bir kaşık şeker. Üzerine de bir bardak suyumuzu ekleyip ocakta kaynatacağız. Kısık ateşte fukur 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 diyene kadar kaynatacağız. İçimden bir ses olmayacaktı diyor. <coughs> Kahvenin tadı çok kötü. <laughs> Telvesi hep ağzımda kaldı. Hayatımda yaptığım ve içtiğim en kötü şeydi. Siz deneyip de güzel olursa Yeşim bak şurada yanlış yaptın diye yazabilirsiniz bana. Ben denedim, beğenmedim. Başımıza icat çıkartmaya hiç gerek yok. Edebimizle, adabımızla normal bildiğiniz Türk kahvesi yapıyorum. Hadi gel gezelim. Justin'le Çukurbağ Yarımadası'nı keşfe çıktık. Justin'i normalde tasmasız gezdiriyoruz ama bulunduğumuz yerde çok fazla kamyonlar geçiyor. O yüzden de maalesef tasmalı gezmek zorundayız bugün. Burası Kaş Halk Plajı. İnceboğaz'da kaldığımız yerden yürüme mesafesinde. İçeride karavan ve çadır kurmak yasakmış. Aslında karavan park etmek için de bayağı geniş bir alanı var. Şu an durduğumuzdan daha büyük bir alan. Fakat dediğim gibi burada karavanla konaklamak maalesef yasakmış. Dala soktun beni. Beni dallara soktun. Kadınlar plajı. 7 yaşından büyük erkekler giremez. Justin gel. Aslında senin girmen yasakmış. Sen 10 yaşındasın. <laughs> Korktun mu? <laughs> Korkak. Kapıda mı kaldın sen? Kapıda mı kaldın sen? <laughs> Derbi keyfi böyle bir şey mi?
<laughs>
<laughs> Kahve içer misin?
İçelim.
İnşallah Beşiktaş kazanır.
Hadi inşallah.
Bence Fırat Aydınus Fenerbahçeli. <laughs>
<laughs> Maça yorum yapmak istemiyorum.
Doğru mu? <laughs> Ama doğru değil mi? <laughs> Bence Fenerbahçeli.
Gol.
<laughs> Gol mü attınız siz?
Hem de eski bir Fenerli attı.
Kim?
De Souza.
De Souza.
Evet.
1-1 oldu.
Nereye gidiyoruz Tunç Bey?
Üzümlü.
Üzümlü İskelesi'ne gidiyoruz.
Evet. Yine acayip yollar. Olur mu karavanda altın günü?
Olur tabii.
Neden olmasın? O zaman ne yapıyoruz karavanda altın gününde? Mercimek köftesi.
Oo.
Sever miyiz?
Ben çok severim.
Ben de severim.
Nasıl olmuş?
Ya ben yaparım da kötü olma şansı olabilir mi?
Dur ben de yiyeceğim. Bana da ver. Söylüyorum.
Söyle. Söyle bakalım, söyle.
Tuz az.
Çok tuz iyi bir şey değil, faydalı değil. Bence çok güzel.
Emek var ya, emek, emek.
Kaş, Üzümlü İskelesi'ndeyiz. Üzümlü Koyu diye de geçiyor. Başka isimleri de var. Ama Google'a yazınca buraya kadar getiriyor.
Getiriyor.
Şu ana kadar geldiğimiz en soğuk yer bence ya da mevsimde böyle bir zamana denk geldik.
Evet.
Burası soğuk.
Buraya nasıl gelebilirsiniz? Kaş'tan Demre istikametine doğru giderken hemen Bayındır köyünde sağdan bir yol veriyor. Oradan aşağı doğru iniyorsunuz. Bayağı dik bir iniş yapacaksınız. 5 kilometresi stabil bir yol.
Evet.
Yani kimi yerler hatta toprak mıcır. Geldiğimiz yer çok güzel. Biz buraya Likya yolunu yürürken gelmiştik.
Aynen.
Belki buraya ileride karavanımızla geliriz dediğimiz yerlerden bir yerdeyiz.
Geldik.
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 Burada bizim dışımızda birkaç karavancı daha var. Biz burayı çok az biliniyor falan zannediyorduk ama yabancı karavancılar daha çoktu.
Evet, burada muhtemelen burası seneye paralı olur bence diye düşünüyorum.
Yani aynen.
Çünkü ufak ufak böyle tesislenmeye başlamış gibi.
Tesislenme demişken şu anda bir tesis yok. Şurada bir kulübe var. Su var dediler ama vanası kapalı. Tuvalet yok. Herhangi bir işletme yok dedik. Buraya mutlaka alışverişinizi çok sağlam yapıp da gelin. Suyunuz olsun, alışverişiniz tam olsun. Başka ne var burada?
Güzel bir yer ya. Hazırlığınızı yapın gelin.
Güzel bir yer. Aynen, hazırlığınızı yapın gelin.
Evet.
Aa, bir de denizinden bahsedelim. Denizi taşlık ve altta da deniz kestanesi falan var. O yüzden yani deniz ayakkabınız olursa çok iyi olur.
Bir bölüm finaline daha.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş geldiniz.
Tata.
Şimdi dikkatli izleyiciler yoruma yazmadan önce biz kendimizi itiraf edelim. Kaş'a final yapmamışız. Niye yapmadığımızı bilmiyorum ama yapmamışız. Yani 100.
Evet.
gün falan derken fark ettik ki finalimiz yok.
Montaj yaparken fark ettik.
Finali yapalım ve Kaş'la ilgili eklemek istediklerimizi ekleyelim. Buyursunlar.
Karavanla Kaş'a gelmek istiyorum, nerede kalabilirim diyorsanız biz en güzel iki konumunda kaldık bence. Biri İnceboğaz, diğeri de Üzümlü İskelesi Koyu. Bu iki konumun dışında kalabilecek yer yok mu? Ücretli olarak tabii ki de var.
Evet.
Kampingler mevcut. Ama ücretsiz derseniz bir yer daha önerebiliriz. O da Çukurbağa'da Uyuyan Dev var. Harika bir Kaş manzarasına sahip ama merkeze uzak.
Doğru.
Onun dışında
Çukurbağ manzara, uyuyan dev manzarasını şuraya ekleyelim.
oraya mı ekleyeceksin?
Hı, şuraya ekleyelim.
Buraya ekleyemez miyiz?
Yok, olmuyor.
Tamam, buraya ekliyoruz.
Değil mi?
Onun dışında Antik Tiyatro'nun hemen karşısında sıralı bir şekilde konaklayan karavanları da gördük. Orada bir de su vardı galiba. Biz de doldurduk oradan suyumuzu.
Doğru. İki tane su var. Çok ince akıyor ama akıyor.
Dediğimiz gibi karavanla konaklama eğer ücretsiz alan bakıyorsanız yaz döneminde bu biraz daha da zor olacaktır. Ama yine de güzel tarafları yok mu? Var. Çamaşırhane sayısı çok fazla ve ücretleri çok makul. Onun dışında su bulabileceğiniz konumlar çok fazla.
Doğru.
Denizleri çok güzel. Bizim kaldığımız koyların ikisi de güzeldi. Onun dışında Büyük Çakıl plajı var.
Küçük Çakıl var. Var da var.
Küçük Çakıl var.
Bir sürü plaj var.
Akçagerme var daha yol üzerinde gelirken. Denizleri çok güzel. Sırf gezmek için bile Kaş'a gelinir.
Tabii canım, yani sadece karavan değil. Yani Kaş benim favori noktalarımdan bir tanesi. Kaş'ı hiç gelmediyseniz tatil programınıza bir yere bir ekleyin, araştırın diye öneride bulunmak isterim.
Mutlaka ekleyin. Evet. Kaş'la alakalı söylemek istediğim bir şey var mı?
Bir sonraki videoda <laughs>
<laughs> Görüşmek üzere.
bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Boğazıma geliyor bu. <laughs> Hoşçakalın. <laughs> Hoşçakalın. Hoşçakalın.